Biz güneşlenmeyle ilgili sizin verdiğiniz tüm bilgilere uyduk. Uymaya çalıştık diyelim. Yine de bir şekilde vücudumuzda fazla yanıklar oluşmaya başladı. Biz bu yanıkları iyileştirebilmek için ve o yanıklardan da leke kalmaması için neler yapabiliriz?
İşte bu harika bir yara kapatıcı, onarıcı, hassasiyeti alan, anında kızarıklığı alan, bakın leke olmasını engellemek istiyorsanız cildinizde mutlaka akşamları güneş sonrası sarı kantaron yağı sürmeniz. İmdadınıza yetişecek olan en önemli ürünlerin başında bu sarı kantaron ve aloe vera.
Suzin Hanım merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Çok teşekkürler. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de, teşekkür ederim. Bugün şöyle bir sorunumuz var Suzin Hanım. Biz güneşlenmeyle ilgili sizin verdiğiniz tüm bilgilere uyduk. Uymaya çalıştık diyelim.
Evet.
Ama yine de bir şekilde vücudumuzda fazla yanıklar oluşmaya başladı. Biz bu yanıkları iyileştirebilmek için ve o yanıklardan da leke kalmaması için neler yapabiliriz? Neler kullanmamız gerekir?
Geçen seferki programda aloe vera'dan bahsetmiştim güneş yanıkları için.
Evet.
Çünkü müthiş bir hücre yenileyici demiştim. Aynı zamanda çok yoğun nem veriyor, su tutma gücü sağlıyor demiştim. Ölü hücrelerden cildi arındırıyor, soymayı engelliyor demiştim. Ve yangı giderici demiştim aynı zamanda aloe vera için. Güneşten geldik, kızardık ve bununla birlikte aloe vera ile beraber birazcık daha mesela normal ciltler ya da yağlı cilde sahip olanlar aloe vera ile çok güzel nemlenecektir. Ama birazcık daha kuruya dönükse mesela cildiniz belki aloe vera yetmeyecektir. Zaten cildiniz kuru, zaten geriliyor, zaten kızarıklık oluşuyor ya da kaşınıyor. Bir de güneşe çıktınız, bunlara maruz kaldınız, tuzlu suyun etkisi var. Havuza girdiniz, denize girdiniz, bütün bunları yaptınız. Birazcık daha güçlü bir şeye ihtiyacınız var. O zaman önereceğim güneş sonrası sarı kantaron yağıdır bakın. Sarı kantaron müthiş bir bitkidir. Hem içilebilir sarı kantaron ama iyi kalitede olması gerekiyor. Kantaron bitkisi mevsiminde toplanıyor. Toplandıktan sonra zeytinyağında mezerasyon yöntemiyle bekletiliyor karanlık yerde. Ama asit oranı düşük kalite zeytinyağı olması gerekiyor. Kaliteli bir yağ. Ülkemizde çok fazla sarı kantaron yağı var. Kimisi ayçiçek yağının içerisinde yapıyor. Düşük kalite bir ayçiçek yağı. Bu arada ayçiçek yağı da güzel bir yağdır. Kaliteli bir ayçiçek yağı güzel bir yağdır.
Hı hı.
Mesela ayçiçek yağını sürdüğünüz zaman çok hoşunuza gider. Çünkü pürüzsüz yapar cildi. Çok güzeldir ayçiçek yağı.
Hı hı.
Düşük kalite bir ayçiçek yağına demlediğiniz zaman o zaman çok fazla istediğimiz kalitede sarı kantaron yağı olmuyor ya da aynı safa yağı olmuyor. Kaliteli olması için zeytinyağında demlendirilmesi gerekiyor. Karanlık alanda demlendirilmesi gerekiyor. İşte bu harika bir onarıcı, yara kapatıcı, onarıcı, hassasiyeti alan, anında kızarıklığı alan, cildinizi hızlı bir şekilde onaran, cildinizi dolgunlaştıran, hem anlık cildinizi nemlendiren ve aynı zamanda çok güzel besleyici ve Pürüzsüzleştiricidir. Sarı kantaron yağını güneş sonrası bakın leke olmasını engellemek istiyorsanız cildinizde, çünkü her şeyi yaptığınız yine de biraz da olsa lekelenme riski var. Çünkü güneş ürünleri de olsa her zaman kullanmış da olsanız %100 korumuyor ve 1,5-2 saatte bir yenilemeniz gerekiyor.
Hı.
Bazen denizin içinde olabilirsiniz.
Evet.
Bazen havuzda olabilirsiniz. Bazen dalgınlığınıza gelebilir. Dolayısıyla o saati dikkate almayabilirsiniz ve daha uzun sürede yenileme zorunda kalabilirsiniz.
Hı hı.
Böyle bir durumda cildinizde leke oluşabilir. İşte leke oluşumunu engellemek istemiyorsanız benim size önerim mutlaka akşamları güneş sonrası sarı kantaron yağı sürmeniz. Çok yağlılık hissi de bıraktırmaz ve çok da güzeldir dokusu. İyi kalite bir sarı kantaron yağı. Bunu hem isterseniz bir tatlı kaşığı için ve o da özellikle mutsuz olduğunuz zamanlarda, kendinizi kötü hissettiğiniz zamanlarda bir tatlı kaşığı sarı kantaron yağını için kendinizi çok daha serotonin hormonunu harekete geçiriyor. Çok daha mutlu olmanızı sağlıyor. Dolayısıyla bir tatlı kaşığı onu içerken aynı zamanda vücudunuza, yüzünüze, vücudunuza, bütün vücudunuza sarı kantaron yağını sürün. Çok hızlı bir şekilde cildinizin iyileştiğini, kızarıklıkların hemen gittiğini, dolgunlaştığını cildinizin, ertesi güne de cildinizin çok daha iyi olduğunu rahatlıkla hissedebilirsiniz.
Hı hı. Sarı kantaron yağı hem cildimize hem psikolojimize gerçekten çok iyi geliyormuş ama şunu dikkatimi çekti.
Evet.
Sadece kuru ciltler mi sürebiliyor bunu? Normal ve yağlı ciltler sadece aloe vera.
Hayır, kullanabilir, kullanabilir. Yağlı cilt de kullanabilir, karma cilt de kullanabilir.
Hı hı.
Güneş sonrası aloe vera da kullanabilirsiniz, sarı kantaron da kullanabilirsiniz.
Hı hı. İkisini de aynı anda aslında kullanabiliriz.
Böyle diyelim. Evet, böyle diyelim. İkisi aslında ikisini aynı anda da kullanabilirsiniz.
Ya da tercihen.
Hani güneş sonrası imdadınıza yetişecek olan en önemli ürünlerin başında sarı kantaron ve aloe vera.
İkisi de geliyor.
Evet. Yalnız güneşe çıkmayın. Hemen bunu söyleyelim.
Hı hı.
Güneşe çıkılan bir ürün değildir sarı kantaron. Bakın biraz önce bahsettiğim akşamları sürdüğünüzde cildinizin leke oluşumunu engelleyecek dedim. Çünkü onaracak.
Hı hı.
Ciltte oluşan hasarları onaracak. Yaraları kapatacak. Tüm bunları yapacak. Vücudunuzda kaşıntı varsa o kaşıntıyı alacak. Bunları yapacak. Ama sarı kantaron yağı ve aynı safa yağları gündüzleri kullanılmaz. Bunu size söyleyebilirim. Çünkü içinde taşıyıcı yağ olmasına rağmen gündüz kullanılmaz.
Hı hı.
Çünkü içinde uçucu yağları vardır. Gece evet, ertesi günü kullanılmaz. Zaten cildiniz onu emecek gece boyunca.
Peki her gün kullanılabilir mi? Yani güneşten bağımsız da cildimize iyi gelmesi için her gün.
Evet, evet, evet. Tabii ki kullanabilir, tabii ki.
Çok teşekkür ederim Suzin Hanım. Hem aloe vera hem de sarı kantaron yağı bence bu yaz bizim kurtarıcımız olacak diye düşünüyorum.
Rica ederim. Evet.